Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan Çalışkan. Bugün sizlerle birlikte Star Wars Galaxy of Heroes oynayacağız. Evet dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Beni soracak olursanız ben gayet iyiyim. Evet dostlar, bugün yine karşınızda bir Star Wars Galaxy of Heroes videosuyla bulunmaktayım. Ve bugün aslında herhangi bir etkinlik vesaire yapmayacağız. Bugün bir haberim var size, onu göstereceğim. Bu haberim de Star Wars Galaxy of Heroes'un PC'ye çıkışının beta versiyonu. Ben bunu birkaç gün önce ya da birkaç hafta önce olması lazım aynen. Bunun bir kaydı açılmıştı ve ben bu kayda başvurmuştum ve kabul edilmişim. Ve şu anda bu gördüğünüz ekran Star Wars Galaxy of Heroes'un PC versiyonu, direkt EA Games'in application'ından, uygulamasından indirebileceğiniz bir uygulama. Artık PC'ye tam olarak çıkacak yani bu. Zaten bunun da haberini almıştık. Bu şu anda tabii ki de beta sürümü, yani test aşaması, her şey daha oturmuş olmayacak. Ama erken erişim olarak biz şu anda bunun ne kadar iyi olup olmadığını görebileceğiz. Bu tamamen bilgisayar için her şey tasarlanmış. Yani direkt telefondaki hali buraya aktarılmamış. Direkt bilgisayar için tasarlamışlar. FPS oranı falan vesaire daha yüksek. Bakalım ne kadar iyi görünüyor. Bunu hep birlikte test edeceğiz. Söylediğim üzere ama bazı şeyler yanlış çalışabilir, kötü olabilir. Bu daha beta sürümü olduğu için bunlar normaldir. Ama beta'dan çıktıktan sonra, herkesin erişimine açıldıktan sonra ben güzel bir şey ortaya çıkacağını düşünüyorum. Şöyle öncelikle ne kadar hızlı olduğundan bahsetmek istiyorum size. Bakın yani jet hızında açılıyor. Bakın şöyle bunları ne kadar hızlı alıyorum saniyesinde. Daha büyük bir ekran bizi karşılıyor. Burada gördüğünüz üzere 5 tane yan yana eşya görebiliyoruz ve bir ekrana tam 15 tane eşya sığabiliyor. Şöyle bakın ne kadar hızlı. Her şeye böyle hızlıca geçiş yapabiliyoruz. Artık o kasma sorunları kalktı. Biliyorsunuz oyun çok fazla kasıyordu. Özellikle Grand Arena'da olsun, işte Fetih'te olsun, bazı karakterlerde çok fazla yükleniyordu. Aşırı yükleniyordu oyun ve çok fazla kasmaya sebep oluyordu. Sürekli ne bileyim düşme sorunlarıyla karşılaşıyorduk. İşte hata veriyordu oyun falan. Bunların önüne de geçmiş olacaktır diye düşünüyorum. Bu sürümle birlikte Star Wars Galaxy of Heroes. Şöyle bakın ne kadar hızlı geçtiğini görüyorsunuz. Bu arada bakın şunu da size aklıma gelmişken göstereyim. Web Store'a dostlar 14 günlük bir calendar geldi, yani takvim geldi. Bunu almayı unutmayın. Bugün alabilirsiniz. Bu şekilde size Grievous parçası, Malevolence, yine Mace Windu, onun gemisi, işte Prestige, ondan sonra Executrix, Grand Moff Tarkin falan. En sonunda da bir tane Omicron veriyor. Bunu almayı unutmayın. Bugün bakabilirsiniz. Web Store'unuzda vardır bu. Şöyle devam edelim hızına bakmaya.
Gerçekten dediğim gibi bakın çok çok hızlı. Şeye göre, normal bizim BlueStacks'ten oynadığımız versiyonuna göre. Ya bu büyük bir nimet dostlar. BlueStacks'te çünkü çok fazla kasıyordu. Çünkü bilgisayara göre çıkmış bir oyun değildi. Bu telefon oyunuydu. Biz telefonu bilgisayardan oynamaya çalışıyorduk. O yüzden bu oluyordu. Normal tabii bu. Ama şu an bakın yani ne kadar hızlı gidiyor. Hiç kasmıyor. Şöyle koleksiyona gireyim. Ya, saniyesinde giriyor. Çok daha yüksek FPS, çok daha canlı renkler. Hani belki bunu videoda tam olarak anlayamayacaksınız ama eminim eğer siz de bu beta versiyonuna erişim sağlayabiliyorsanız ya da beta'dan çıktıktan sonra oyuna girdiğinizde anlayacaksınız. Çok büyük bir fark var. Ha, videoda öyle görünmeyebilir ama yazılar çok net, aydınlık, canlı duruyor. Her şey çok daha hızlı ve ben dediğim gibi kasma sorunlarının da geçeceğini umuyorum bununla birlikte. Bakın şöyle gösteriyorum her şeyi tek tek, hızını görmek için. Tabii ki de burada deneme de yapacağız. Bakalım hani savaşlarda nasıl işliyor diye. Burada o 7 yıldız bir tane prof varmış. Burada da oh, burada da şey var valla. Profa dalacağım. Profu alamayabilirim. Tamamen size göstermek için dalıyorum şu anda dostlar. O yüzden alamazsak sıkıntı değil. Olay tamamen test etmek. Şöyle bakın jet hızıyla giriyor yani. Baksanıza. Tık diye girdi. Şöyle açalım turmetreleri. Burada tabii bayağı bir sallanıyor bile. Eskiden bu kadar sallanmıyordu ekran. Gemilerde özellikle bayağı sallandığına şahit olabilirsiniz. Şöyle saldıralım. Baksanıza yani şuna. <laughs> Şöyle. Kime dalalım? Hadi buna dalalım. Bu sallanmaya tabii alışmak birazcık zaman alacak ama alışacağız. Yani sonuçta bakın ne kadar canlı görünüyor, ne kadar böyle yani smooth diyeyim yani, anladınız mı? Böyle kayıyor yani bildiğin, akıyor. Önceden hani bir destek çağırıyorsunuz 10 saat falan takılıyordu. Bir de bu hani şey versiyonu, beta versiyonu. Bir de beta'dan çıktıktan sonra düşünün ne kadar iyi olacağını. O yüzden ben Capital Games'in iyi bir iş çıkaracağını düşünüyorum bu noktada. Şöyle yapalım. Ya çok güzel akıyor ya. Gerçekten beta'da olmasına rağmen dediğim gibi dostlar ben çok çok beğendim. Umarım Fetih'te de aynı şekilde olacaktır. Yani hiç kasmaz Fetih'te de, öyle umuyorum. Çünkü Fetih'te diskler yüzünden bayağı bir kasabiliyor. Umarım kasmaz diyelim. Çünkü Fetih'i şu an deneme imkanım yok. Buralar tabi birazcık boş görünüyor. Bakın şu üstler falan ama bunlar düzeltilecektir zamanla. Çünkü daha deniyorlar yani, bu sonuçta beta hali. Şöyle bir de burayı deneyelim. Benim burada Bosk görevim var dostlar. O yüzden Bosk'la dalıyorum. Yoksa burada Bosk'u kullanmıyorum. Şöyle dalalım.
Baksanıza yani bir saniye bile sürmedi girmesi. Gerçekten mükemmel ya. Yani şu Rey'in kılıcını falan fırlatması gerçekten çok akıcı. Çok hoşuma gitti benim. Ya iyi ki böyle bir şey yapmışlar. Şöyle geçelim turu buraya. Böyle bana tek atalım. Hadi buraya devam edelim. Şöyle Kylo Ren de ultisini atacak. Hadi bunu atalım Wilwind'e. Bu da öldü. Kime can basalım? Hadi bana can basalım. Şu Kylo Ren'in alan yeteneğini de, yani 3. yeteneğini de çok güzel görünüyor yine. Böyle ekranın da birazcık sallanması <laughs> gerçekten hoş olmuş. Şimdilik ultiye basmayacağım çünkü Kylo Ren ulti atacak. Aynen, şimdi ultiye basabilirim ama. Düz vuralım. Turu geçirelim. Ultiye basalım. Düz vuralım. Zaten bir şey işlemeyecek ona şu an. Alanını attı. Efekti gerçekten çok güzel ya. Şöyle bir X alıp bir ultiyi atacağım. Uf. Gerçekten, gerçekten çok güzel görünüyor. Ben görselliği çok beğendim dostlar. Hani zaten görselliği kötü olan bir oyun değil ama hani telefona çıktığı için siz bunu PC'de oynamaya çalıştığınızda işte böyle piksel piksel, kare kare şeyler olabiliyordu. Gayet güzel görünüyor, o yüzden böyle her yere girip bakmak istiyorum. Şöyle hızına falan. Ya bayağı baksanıza ateş ediyor yani. İlk başta tabii biraz bir yükleme süreci olacaktır dosyaları indirirken ama onun dışında ya gördüğünüz gibi tereyağı gibi yani akıyor. Böyle beta şekli bu şekilde. Daha deneyebileceğim bir şey ne yazık ki yok. Ama hani beta'dan oynamaya devam edebilirim dostlar. Siz öyle arzu ederseniz. Hani görsellik açısından sizin için de daha iyi olacaktır. Grand Arenaları atıyorum. Bu versiyondan oynamaya devam edebiliriz. Çünkü burada daha deneyebileceğim bir şey var mı? Ya burası var aslında. Tamam, burayı mesela şöyle bir deneyelim. Hadi burada da Kylo Ren'le oynayalım. Bir de Kylo Ren deneyelim. Jet gibi giriyor yani. Şöyle ne yapalım? Hadi ilk bu yeteneğimi atayım. Tamam. Bir de alan atalım. Gerçekten çok güzel ya. Çok güzel. Bayağı yani çok akıcı. O yüzden ben CG'yi burada tebrik etmek istiyorum. Ya bakın karakter modellemeleri de orada iyileştirilmişti. Hatta bir daha gireyim göstereyim size. Kylo Ren'in üzerindeki detaylara bakarsanız şu kaskının detaylarına yani o kırmızılıkları bile net bir biçimde görebiliyorsunuz. Dediğim gibi bu videoda size ne kadar yansır bilmiyorum ama hani kendiniz direkt ekrana baktığınızda dostlar inanın etkisi bayağı fazla, farkı bayağı fazla. Oynadığımız o emülatörlere kıyasla. Ve hiç de bir kasma şu an hissetmedim. Yani sıfır. Hiç kasmadı herhangi bir şeyde.
O yüzden hepimize umarım yakın zamanda çıkar da hayırlı uğurlu olsun deriz. Bu videomuz bu kadardı dostlar. Bu videoda size PC'ye gelecek olan Star Wars Galaxy of Heroes'un emülatöründen, daha doğrusu direkt oyunun kendisinden bahsettim. Direkt kendisi çıkacak. Dediğim gibi siz eğer kayıt yaptıysanız EA Games hesabınıza girerek bunu görebilirsiniz. Yalnız kayıt yaptığınız hesapla EA Games hesabınızın aynı olması gerekiyor. Yani sizin bu oyuna bağlı olan e-mailinizin olması gerekiyor. Daha sonra EA Games'in uygulamasına girip oradan library'e, yani kütüphaneye tıkladığınızda eğer oyun görünüyorsa siz seçilmişsiniz demektir. Hemen açıp oynayabilirsiniz. Bu tadabilirsiniz bu keyfi yani. Ben gerçekten çok mutluyum bu yüzden. Bu şekilde diyelim ve videoyu kapatmadan önce de dostlar, eğer video hoşunuza gittiyse beğeni bırakırsanız, kanala da hala abone değilseniz abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Şimdiden abonelikleriniz ve beğeniniz için teşekkür ediyorum ve sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.